Aldım. Dördüncü sıradan 2 numaralı Aslan Soylu da gidişat lehine gibi görünüyor. Yarış süratlenirse bu apranti arkadaşımız da fena binmiyor. Sonlarda güçlü gelip kazanabilir. Son yarışını kazandı. Dördüncü sıradan 2 numara Aslan Soylu'yu önereceğim. Beşinci sıradan 8 numaralı Blue Moon diyeceğim ben. Bu 5 safkan özellikle kazanabilir mi? Kazanabilir. Net favorim 5 numaralı Magic Weapon. İkinci sıradan 9 numaralı Parasonga'ya son yarışında müthiş bir sprint attı. Mesafede bir tık daha uzadı. Bence lehine gibi görünüyor. Gökhan Kocakaya ile mutlaka önereceğim. Üçüncü sıradan 2 numaralı Database de keza aynı şekilde son yarışında aradan geldi, bir yarış gördü. Bence hani bir tık sanki limitli gibi ama burada nefesten de etkilenmiş olabilir. Mutlaka önereceğim. 2 numara Database 3. sıradan. 4. sıradan 10 numaralı Device Stone'da dikkat diyorum bu safkana. Son yarışını kazandı ve bence bu kapasiteli bir at olduğunu düşünüyorum. Bu mesafeyi de yapmış bir at. 2.11 gibi iyi bir derecesi de var. Bir çizgi çekeceğim. Bir yeriniz varsa 6 numaralı Modern Warrior'da bence son sprinti fena değildi. Ve 1 numaralı Brave Champion'da keza aynı şekilde geldi. 5.lik yaptı. İzmir'de Kabakum'dan sonra bu pisti yaptığını kanıtladı. Mesafe 200 metre daha uzadı. Çok daha lehine olabilir. Dikkat diyorum. Anneden Eagle bu at. Mustafa Çiçek'le bir sürpriz şansı var bence bu atında. Ve günün 3. ayağına geldiğimizde saatler 16.30'u gösterdiğinde kupalı bir mücadele grup 3 4 yaş Araplar 1400 metre çim. Burada çok net bir bankam var. O da 5 numaralı Özbucak olacak. Son yarışında da alternatif tek vermiştim. Deli bankosu olarak 16 lira ganyanla neredeyse kazanıyordu. Liderliği aldı. Bence bu grup çok daha uygun. Hiç alakası yok bana göre. Son koştuğu gruba baktığımızda Gürbüz Tay, Kral Karınca, Karamanoğlu gibi safkanı geride bırakıyor. Ben Özbucak'ın çok net bir yarış yapmasını bekliyorum. O yarışta biraz faullere de maruz kaldı. Ona rağmen tekrardan verdi. Potaya girdi. 1.45'ler içerisinde bitirdi 1600'ü. Bir beyaz bayrak ayna bekliyorum. 3 numaralı Özbucak çok net banko olarak önereceğim arkadaşlar ben. Kazanmasını bekliyorum. Umarım yanılmam. Ve günün dördüncü ayağına geldiğimizde ise burada da bir alternatif tekim var. Maiden bir yarış. Bu da 3 numaralı Doğu Yurt olacak arkadaşlar. Sonlara doğru enseye basmaya başladı bu jokey Akın Sözen ve bir dilba takısı almış. Muhtemelen de Akın Sözen önerdiğini düşünüyorum. Çok daha iyi bir gruba geldiğini düşünüyorum. Çünkü bir önceki grup bir tık daha sert bana göre. Ben bu yarışı kazanmasını bekliyorum. 3 numara Doğu Yurt'u alternatif tek olarak önereceğim. En ciddi rakibini 1 numara Akgüna İdman'da müthiş görünüyor. Bu safkan da bir dilba takısı almış. Yaramış da olabilir. Dikkat diyorum. Bir sürpriz şansı var ve son olarak da 4 numara Hızlı Miran'ı da ben önereceğim arkadaşlar. Vedat Abiş'le önde konumlanan bir at. Kulvarı bir çekmiş çıktığı gibi bir beyaz bayrak aynı şansı var bence. 17.30'u gösterdiğinde handikap 21-3 yukarı İngilizler 2100 metre çim 9 safkan var. Burada da bir bankom var. O da 5 numaralı Janako olacak. Son üçüncülüğünü çok beğendim. Aradan geldikten sonra bir Kabakum'da bir yarış gördü. Sonrasında 1.56'lara indirdiği bir yarışı var üçüncülüğü. Touch of Rail çok formda. Antiochos gibi safkanın arkasından bir üçüncülük geride bıraktı atlar. Bokar'ın Azmin Zaferi gibi safkanlar.
Ben bu grubun çok daha uygun olduğunu düşünüyorum. Aksiyonlarını da beğeniyorum. Bu safkanı da grup yarışlara da bile sokmuşlar. Mehmet Akyavuz'un muhtemelen kendi atları da bu gibi geliyor bana. 5 numara Janokoa süratlenecek yarışta baktığımızda bu yarışta King Davut gibi işte Bellicosa gibi, Evolve gibi seri safkanlar var burada. Düzlükte çok net bir yarış yapmasını bekliyorum. 5 numara Janokoa diyeceğim ben burada. Net bankolardan biri bana göre. Ama burada bir ikilide bir 3 numara Abdül var. Tek çekindiğim at bu. Çünkü sanki biraz çimi eksik gibi ama burada 2.10 gibi DD derecesi var. Bir torok sonuçta. Ben Abdül'ün de burada etkili olabileceğini düşünüyorum bu formuyla. Ama çok geniş oynuyorsanız değerlendirebilir mi? Değerlendirebilir ama ben bir de 9 numaralı Sancak alan son koştu 2000'i 2.16'lar içinde Bursa pistinde bir FMT Bey Süper Tay arkası bir üçüncülüğü var. Bence çok daha uygun bir grup yakalamış. Mutlaka etkili olacaktır Akın Sözen'le. Özellikle bu iki safkanı ayırmayın derim. Ama sonrasında çok sürpriz arayanlara 13 numara Al Kısmet son yarışında da bence Sadık Altay biraz eksik bindi. Önermiştim hatırlıyorsanız. Bu safkan sürpriz şansı vardı. Sonlarda çok güçlü geldi. Yarış bitti. Kulvara bir çekmiş 51 kilo rakiplerine göre. Bir sürpriz şansı var. Bence bu pisti yapabilecek bir orijine sahip. Gelibolu Turbo mutlaka önereceğim.